İnsanlık tarihinin en eski yerleşim yerlerinden biri olan Konya, Türkiye'nin sayılı sanayi kentlerinden biridir.
Milli Eğitim Bakanlığı ve Aselsan Konya Silah Sistemleri Anonim Şirketi arasında imzalanan protokolle 2021-2022 eğitim öğretim yılı itibariyle öğrencileriyle buluşacak olan Aselsan Konya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi artık gün sayıyor.
Türkiye'de sanayi ve üretimin önemli kalelerinden biri olan Konya'da Milli Eğitim Bakanlığı ve Aselsan Konya Silah Sistemleri Anonim Şirketi arasında Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kuruluyor.
Aselsan Konya Genel Müdürü Bülent Işık, imzalanan protokolün amacına ve okulun hedeflerine yönelik Kontv Haber'e konuştu.
18 Haziran 2021 tarihinde Milli Eğitim Bakanlığımızca imzalanan protokolün amacı savunma sanayi endüstrisine ürün ve ürün geliştirme konularında destek vermek amacıyla eleman yetiştirmektir.
Müfredat hazırlanıyor. Teoride ve uygulamada tam donanımlı gençler yetiştirilecek.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Savunma Sanayi Başkanlığımız liderliğinde başlatılan millileşme yerleşme çalışmaları bütün hızıyla devam etmektedir. Ülkemizin bağımsızlığı ve iradesini bu sektörde de özgürce kullanması son derece önemli bir aşamadır. Bu noktada son zamanlarda Azerbaycan'daki özgür iradenin tecellisiyle yapılan desteklerle çok büyük bir başarı elde edilmiştir.
Bütün dünya farkında. Türkiye'nin yakaladığı ivme gençlerin de katkısıyla artarak devam edecek.
Protokolümüzde yer aldığı gibi açıkçası savunma sanayi endüstri elektronik ve mekanik özelinde bir eğitim müfredatı olacak. Aslında bu müfredatın olmasının yanı sıra normal mevcut kazanılan tecrübelerin tecrübeli eğitmenler tarafından da aktarılıyor olması bu okulu diğer okullardan ayıran en büyük özellik olacaktır.
Teknolojiyle işin mutfağında yetişecek öğrenciler birçok gelişmeye ilham olacak. Gelecekte çok daha büyük işlere imza atacak.
Sevgili gençlere ve sevgili öğrencilere şu çağrımı yapmak istiyorum. Ülke savunmasına katkıda bulunup imza atmak istiyorlarsa ve kendilerine güveniyorlarsa Aselsan Konya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne başvursunlar.